Selamlar, huzurlu, mutlu, sağlıklı olduğumuz, alemlerin Rabbi Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşadığımız güzel bir günümüz. Bugün de elimizden geldiğince her anımızın değerini bilerek dosdoğru bir hayatı devam ettireceğiz. Tuttuğumuz oruç, kıldığımız namaz, dualarımızla alemlerin Rabbi Yüce Allah'ın rızasını arayacağız. Her şeyden önemli olan konular bunlardır. Biz de elimizden geldiğince her şeyin sahibi olan Yüce Allah'ın en sevdiği, en razı olduğu kullardan olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Hedefimiz büyük. Ama bu hedef ölçüsünde de çalışmamız gerekir. Hiçbir zaman rehavete kapılıp ben iyiyim ya da şunları yaptım dememeniz lazım. Her gün ayrı bir hayattır. Her anınızın değerini bilmeniz gerekir. Hepsinin bir hesabı olacak. Hesaptan öte Yüce Allah'ı çok sevdiğimiz için biz yapıyoruz. İnşallah Yüce Rabbimiz razı olur. Hayat hızla akıp gidiyor zaten. Biz de bize verilen emanet ömrün her anının değerini bilerek devam ediyoruz. Çok yaşamak önemli değildir. Zaten öyle bir hedefimiz de yok. iki yüz beş yüz sene yaşayayım. Hiç önemli değil. Ne kadar yaşayacağımızı bilmiyoruz. Yani belki kırk sene yaşayacağım, belki yirmi sene. Onu Allah bilir. Ama yaşadığın her anın değerini bil. Dost doğru yaşa. Biz onun hedefi içindeyiz. İnşallah hep dost doğru yaşayacağız. Hangi şart altında olursak olalım Yüce Allah'ın hükümlerine göre yaşayıp takva birikimi yapacağız. İbadetlerimizle mutlu olacağız. İnşallah Yüce Rabbimizin en sevdiği, en razı olduğu kullardan oluruz diyorum. Hoşçakalın.